Sebzeli kanat yemeğimizin bazı püf noktaları vardır. Sebzeli kanat yemeğimizi hazırlarken ben içine patates, kırmızı, yeşil biber ilave ettim. Siz istediğiniz farklı sebzeleri ekleyebilirsiniz ya da çıkarmak istediğiniz olursa çıkartabilirsiniz. Ben renk katsın diye de bir avuç kadar bezelye ekledim. Baharat olarak karabiber ve tuz kullandım. Ama siz farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Nane, kekik, acı olmasını isterseniz pul biber ekleyebilirsiniz. Cam tepsimize tavuklarımızı dizdikten sonra diğer doğranmış bütün sebzelerimizi ilave ettim. Ben jülyen şeklinde doğradım ama siz farklı şekilde de küp küp de doğrayabilirsiniz. Salçalı suyumuzu yemeğimizin yarısına gelecek şekilde ayarladık. Buna dikkat etmeniz gerekir. Fırınımızın önceden ısıtılmış olmasına dikkat etmeliyiz. Yanına bulgur pilavı çok yakışacaktır. Cacıkla servis yapabilirsiniz. Vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz siz de lezzetli sebzeli kanat yemeği yapmış olursunuz. Hepinize afiyet olsun.